Değerli ve kıymetli dostlarım, hepinize selamlar. Ben Muhammed Hancioglu. Bugün sizlerle birlikte PiNetwork hakkında konuşacağız arkadaşlar. Bir günlük, bir haftalık grafiklerine, hatta bir aylık grafiğine de tüm zamanlarla birlikte bakacağız. Ee, bildiğiniz gibi arkadaşlar, e, beklediğimiz yükselişleri Pi tarafında göremedik. Burada ciddi satış baskıları oldu listelendiği tarih itibariyle ve hala da satış baskıları gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar, Pi'yi öncelikle bilmiyorsanız Pi'nin konusu şudur. Ee, herhangi bir arkadaşlar elektrik masrafı tüketmeden, ekran kartına ihtiyaç duymadan, e, cihazınızın yani ömründen yemeden madencilik yapmanıza olanak tanıyan bir dijital paradır. Dijital paranın altını burada çizelim. E, fiyatı şu an bir nokta otuz beş dolar bandında. E, market cap'i dokuz nokta dört milyar arkadaşlar. yirmi dört saatlik hacime baktığımızda üç yüz on altı milyon dolarlık yirmi dört saatlik hacme sahip. Toplam üretimi yüz milyar. Maksimum üretimi arkadaşlar, yani maksimum üretilebilecek yüz milyar, altı nokta doksan üç milyar arkadaşlar. Dolaşımda şu an Pi mevcut. bir nokta otuz sekiz bandından bir nokta otuz beş bandına yirmi dört saatlik grafikte bir düşüş gerçekleştirmiş. Bu aralıklarda da tekrardan düşüşleri ve çıkışları mevcut. Bir haftalık grafiğe baktığımızda bir otuz dört seksen beş bandından, bakın bir haftalık grafikte bir yetmiş dokuz bandını görmüş arkadaşlar. Daha sonra da bir nokta otuz beş bandına tekrardan düşüş gerçekleştirmiş. Normalde Pi'nin arkadaşlar on dört Mart'ta, bakın Dünya Pi gününde ciddi bir oranda artış yapması bekleniyordu. Bunun haricinde Binance borsası da on dört Mart'ta bekleniyordu. Binance tarafında herhangi bir gelişme yok. Yani Binance'ın yaptığı ayıp arkadaşlar. Listelemeyeceğin bir projeyi kalkıp da ankete sunamazsın. Böyle bir şey yok. Çünkü yani insanlar da buna umut oldu ve herhangi bir şekilde şu an e, bir cevap alınamıyor. E, bir aylık grafiğe şöyle gelelim. bir kırk sekiz bandından arkadaşlar, zaten az önce söylediğimiz gibi iki dokuz bantlarına ve bir üç bantlarına ve tüm zamanlarda da zaten aynı grafiği görebiliyoruz. Listeli olduğu borsalar arasında O K X, Bitget, M X, Gate nokta i o, LBank, O K X tekrardan farklı birimlerde gösteriyor. T R'si vesaire mevcut. DigiFinex borsası var. E, Onus Pro var, CoinV var, Hotcoin var. E, burada tekrardan M X derken arkadaşlar, e, en önemli hususlardan biri, e, büyük borsalara henüz giriş yapmamış. Örnek veriyorum, buraya gelip de e, KuCoin'i ekleseler ya da e, Binance borsasını ekleseler her şey daha güzel olur. Bybit tarafında biraz sıkıntı yaşadılar. Bybit tarafındaki sorunların çözülüp çözülmeyeceğini şu an için bilmiyoruz ama Bybit'in de o şekilde tepkiler vermesi PiNetwork tarafında yatırımcıları korkuttu arkadaşlar. Bu da e, bir manipülasyon taktiği diyebiliriz. Belki istediği parayı alamadı Pi Network'ten, çünkü listeleme için e, ciddi paralar istediğini düşünüyorum. Ya da farklı bir sebep oldu zaten. Bunun karşılığında e, kötü bir şekilde Bybit ne yazık ki almış oldu. Tabii ki bu durumları desteklemiyoruz. Kimsenin kimseye atıfta bulunması hoş bir hareket değil. E, Pi tarafında şöyle bir bakalım. Yeni borsa listelenmeleri öncelikle gelmeli. Hepsinden önce Binance borsası verdiği sözü tutmalı arkadaşlar. Binance borsasının geri dönüşü normalde mümkün değil. Ama arka planda ne tarz durumlar var ya da ne oldu bitti bunu bilmiyoruz, ya da Binance'ın ve Pi tarafının ne tür bir planları var. Belki şu an satış baskılarını bitir, bitirilmesi bekleniyor olabilir. Şunu söyleyeyim sizlere, bakın kesinlikle diyorum, gidip kredi çekip Pi almayın. Bir kardeşimiz yazmış, gitmiş kredi çekmiş, e, zararda olmadığını söyledi, ana parasındaymış. Ama arkadaşlar bu durumları kesinlikle yapmamanız gerekiyor. E, krediyle hiçbir şekilde ya da borçla hiçbir şekilde hiçbir token, hiçbir coin alınmaz arkadaşlar. Kaldırış, kaldıraçlı işlemlerden özellikle ve özellikle uzak durmanız gerekiyor. Yoksa ciddi anlamda problemler yaşarsınız arkadaşlar. Kaldıraçlı işlemler tarafı kesinlikle önerdiğimiz bir nokta değil. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.